Şimdi bir arkadaşımla buluştuk ve bu yüzükten bahsettik. Peki bu yüzük ne anlama geliyor? Bu yüzük bizim 4 mevsimimizden birini temsil ediyor. Şu anda ben lutealdeyim. Bu dönemimi temsil ediyor. Tamamıyla açacağım bu videoda bunları, o yüzden benimle kal. Bedenimizle aslında iletişimde olmanın, bedenimizi dinlemenin, içimize dönmenin, kendimizi önceliklendirmenin ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz. Tüm bunlarla aslında odağı kendimize verirken önce ben demeyi öğreneceğiz ki hayattaki bence en büyük sınavlardan birisi bu. Şimdi arkadaşımla konuşuyoruz. Öncelikle günümüzdeki hani sorunlardan bir nevi birazcık konuştuk. Mesela ben şu an Avusturya'da yaşıyorum bildiğiniz üzere. Avusturyalı erkeklerin çok dişil olduğuna dair bir kanaat getirdik hani kendimizce bu sohbet içerisinde. Çünkü hani bir koruma içgüdüsü yok. En ufak örneği mesela arkadaşım diyor ki hani Meksika'da yaşarken bütün erkekler yolun kenarından yürümeye özen gösterirdi. Yani ben yolun kenarındaysam arabaların geçtiği yerden hani beni böyle alırlardı, işte kenara ittirirlerdi. Hani bir koruma içgüdüsü, bir jesttir bu. Mesela bizim kültürde de vardır bu. Ya da işte böyle kadını kazanmak, kadını yüceltmek, böyle şeyler çok fazla bu Avrupa'yı erkeklerde yok. Bunu konuştuk. Ama mesela sadece erkekleri dişil olmakla suçlarken biz ne kadar kredi alıyoruz burada? Hani biz de bir sorumluluk almalıyız. Burada ne diyoruz bu sefer? Tamam, biz de biraz fazla erilleşmiş olabilir miyiz acaba? Nasıl böyle oldu diye sorarken feminizmle başladı aslında. Tabii ki de feminizm iyi ki vardı. Kesinlikle olması gerekiyordu ve iyi ki oldu. Ve zaten tamam artık hani kadın ve erkek insan hakları açısından eşit değil mi? Hani böyle bir ayrım söz konusu değil artık. Hala eşitliği savunmamızın bir anlamı yok. Çünkü eşit değiliz. Olamayız arkadaşım. Biz iki bambaşka mükemmel varlığız. O kadar kusursuz yaratılmışız ki. Kadın olmadan olmazdı, erkek olmadan da olmazdı. O dişil enerjinin ve eril enerjinin mükemmel uyumu. Birlik içerisinde o yaşadığımız kusursuz denge. Bu hayat dualite üzerine kurulu. Dengeyi savunmak zorundasın. Şu anda bulunduğum yerde ben bunu savunuyorum. Yani eşit değiliz ve olamayız. Kadın kadın gibi, erkek erkek gibi olsun. Kusursuz enerjileriz ve iyi ki varız. Birbirimiz için varız. Ve hep her zaman da birbirimiz için var olalım. Öncelikle kendimizi sevmekle başlıyor tabii ki bu. Ve benim için kendimi sevmek bir kadın olarak kadınlığımı yüceltmekle başlıyor. Mesela bununla başlıyor. Mesela benim erkeklerle eşit olmayacağımı ve olamayacağımı ve olmak istemeyeceğimi kabul etmekle başlıyor. Bak yazmışım, arkadaşım da bugün benzer bir şey dedi. Dedi ki ben dışarıya karşı çok kapalıyım ve yardıma ihtiyacı var gibi gözükmek istemiyorum dışarıdan.
Sadece eşime bu yanımı göstermek istiyorum. Olması gereken de bu zaten. Evet, hani işte o eril enerjinin dengesi zaten burada başlıyor. Yani sen tek başına tamam yetiyorsun, her şey çok güzel ama bu şey demek değil. Benim bir erkeğe ihtiyacım yok zaten. Ben tek başıma var olabiliyorum demek değil. Hayır. Burada ego savaşlarını bir kenara bırakmalıyız ya. Yani bizim birbirimize ihtiyacımız var. Biz birbirimiz için yaratıldık. Biz birbirimiz için varız. Bu ne kadar güzel bir şey. Allah ne kadar güzel iki tane, her şeyden iki tane işte iyi kötü, gece gündüz, cennet, cehennem, her şeyden bir ikililik yaratmış değil mi? Melek şeytan, kadın erkek, güneş ay. Ne kadar kusursuz. O yüzden bu birliği yaratabilmek önemli olan zaten. Yani birbirimize ihtiyaç duymak, birbirimiz için alan açmak zayıflık değil, aksine bilgelik. Özellikle bir kadın için. Çünkü kadınlarda asıl olay ne? Dişil enerji nedir? Teslimiyet. Ama tabii ki de bu herkese işte dediğimiz gibi hani herkese teslim olursan seni kullanırlar balım, yani seni harcarlar, anladın mı? Üzülürsün. <laughs> Tabii ki öyle bir şey değil. O noktada da işte senin kendi içindeki eril enerjin devreye giriyor, kendini koruyacaksın vesaire. Ama belli işte o yüzden sınırlar çok önemlidir. Ne isteyip istemediğini anlamak, sezgilerine güvenmek. Bütün bu kanalda hep bunu konuşuyoruz biliyorsunuz zaten hani. Ahenk içinde yaşamak istiyorsan Tanrınla, o içine gelen o kıpırtıyı kulak vermesini bileceksin. İçinden o gelen o sese. Bilgelik nerede başlıyor? Hissettiğin anda aha demekle. Çünkü o his oraya boş yere gelmiyor. Hiçbir şey boş yere olmuyor. Her şeyin bir sebebi var. İşte hatırla. Kur'an ne diyor? Anı kuran. Anı nasıl kurduğuna bağlı. Hatırla. Hatırlamak. Bizim olayımız hatırlamak. İşte hatırlamak için de zaten aslında ana dönmek için de bu. Hani benim için ufak atıyorum ben bir kadın olarak döngümü ele alarak, 4 mevsimi ele alarak kendimi hatırlatıyorum böyle bir şeyler ama bu sadece benim döngülerimi temsil etmiyor. Genel itibariyle benim farkındalığımın yüzüğü bu. Çünkü bu ne demek biliyor musun? Şimdi luteal mesela daha hassas olduğumuz, daha evde kalmak isteyeceğimiz, daha böyle sakin kalmak isteyeceğimiz, hani sosyalleşeceğimiz bir zaman değil mesela. Daha böyle kendi içimize dönmek isteyeceğimiz, hatta böyle kahverengi olsaydı mesela kahverengi alacaktım. Çünkü daha çok böyle topraklandığımız bir dönem. Hani regli dönemimizi beklediğim, regli döneminden önceki dönem luteal. Artık regli olacağız yavaş yavaş. Ve hatırlarsınız hani regliden önce her zaman böyle bir hassas oluruz. Böyle bir ağlarız. <laughs> Saçma sapan şeylere falan. Oluyor böyle şeyler biliyorsun. Ama hani ne kadar güzel halbuki değil mi? Ne kadar güzel şeyler yaşıyor bizim vücudumuz. Ya biz kadın olarak bu dünyaya yaşam getiriyoruz. Çok kutsal varlıklarız ve tabii ki de böyle hormonal inişler çıkışlar olacak ve bunlar kusursuz. Bunlar çok güzel şeyler. Genel itibariyle kadın ve erkek neden eşit olamaz? Ve neden olmamalı? Mesela kadınlar adet döneminde işe gitmek zorunda olmamalı.
Çünkü bizim buna ihtiyacımız var. Anladın mı? Biz orada bir şeyler yaşıyoruz abi. Sen yaşamıyorsun ki bunu erkek olarak. Belki de bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi zamanında biz önce feminizmle eşitlik için savaştık değil mi? Aynı maaşı almak için savaştık. Mükemmel, harika, iyi ki yaptık. Ama bir şeyleri geride bırakmak aslında şu anlamda da güzel. Yeni şeylere kapı açıyoruz. Belki de şimdi feminizm eşitlikten ziyade kadınların farklılığı mı diyeyim? Hani onu savunan bir hareket belki de getirmeliyiz bu hayata ve 5 gün o adet döneminde izinli olmayı talep etmeliyiz. Belki de bunu artık hak etmeliyiz kendimize. Anladın mı? Nasıl ki feminizmi hak ettik zamanla ve çabalarla. Artık feminizmi kenarda bırakmalım. O tarih. O tarih hani artık tamam açtık yani, anladın mı? İnsan hakları zaten dedik okey. Artık yeni şeyler savunalım. Mesela bunu savunalım adet döneminde. Hani gerçekten bak arkadaşlar. Birazcık bak ilerliyorum şimdi yazılarımdan. Mesela kadınların döngüsü ortalama 28 gün sürüyor. Erkeklerin 24 saat. Yani erkekler her gün yenileniyorlar. Onların öyle bir döngü sistemi var. Her sabah aynı enerjiyle uyanır, çalışır, eder, uyur, uyanır ve bunu tekrar edebilir. Erkek mesela her gün aynı yemeği yiyip her gün aynı sporu yapabilir. Kadın için bu mümkün değil. Hatta şunu da ekliyoruz. Hani erkeklerin düzeni 24 saatte bir yenilendiği için erkekler kesinlikle spor yapıp bu enerjilerini, işte bu hormonlarını, bu testosteron seviyesini vesaire, hani bu yapıcılık enerjisini olumluya kullanmalı, sağlıklıya kullanmalı. Yani çok bold bir şey söyleyeceğim. Bold'un Türkçesine yani birazcık acımasız, birazcık böyle gaddar mı diyeyim. Ama söylüyorum arkadaşım, yani erkeğin spor yapmayanını ciddiye almam mümkün değil. Erkek spor yapmak zorunda. Amele olacak erkek dediğin, anladın mı? <laughs> Hani amelelik de bir anlamda aslında bodybuilding yani, ciddiyim. Hani ben de yapıyorum. Hani gerçekten oturuyorum orada squat falan yapıyorum sırtımda şey. Amelelik yani, anladın mı? <laughs> Ama özellikle erkek bunu yapmak zorunda. Ciddi söylüyorum. Yani 2025 yılında erkeksen ve bu videoyu izliyorsan balım, istiyoruz hepimiz erkeklerin spor yapanını istiyoruz. Biz kadın olarak saygı duyacağımız erkeklere ihtiyaç duyuyoruz. Yani bir kadının saygı duymadığı bir erkekle birlikte olması mümkün değil. O zaman sürekli aşağılarsın falan filan, mümkün değil yani. İşte o eril dişil denge falan filan hepsi bozulur, olmaz, mümkün değil. Mümkün değil, mümkün değil. Kaç kere söyledim yani, olmaz balım. O yüzden bizim kadın olarak aslında kendimizden daha üst biraz. Hani işte statüsel olur, ne bileyim fiziksel olur. Yani fiziksel zaten gerçi belli bir noktada ama demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani daha üstün, saygı duymak istiyorum. Benim erkeğim daha üstün olsun kardeşim yani. Hani hiç de gocunmam. Ben seninle bir affedersin ama sidik yarışında değilim ki erkekle yani. Ben sana zaten saygı duymak istiyorum. Ben seni zaten yüceltmek isterim. Seve seve.
Yani sonuç olarak kadınların döngüsü evet ortalama 28 gündür dedik. Ve kadınlar bazen dolunay gibi yaşam dolu, bazen de hilal gibidir. Yani her zaman biz öyle erkekler gibi işte sabah full enerjide uyanıp hani yavaş yavaş olmuyoruz. Hayır, bizim 24 saatte bir değil. Biz bazen dolu, bazen yarımız. Biz dengesiziz evet. Ama dengeli olmak zaten bizim görevimiz değil ki. Dengeli olmak erkeğin görevi. O hani yıkılmayan dağ enerjisi olmak erkeğin görevi. Dengelemek, yapıcılık erkeğin görevi. O yüzden diyoruz ya kadın aydır, erkek güneş. Ay bu durumda kaosu temsil eder. Nasıl kaos temsil eder? Mesela güneşin işte sıcaklığı, ısısı, ışığı ne kadar verimli olursa olsun, değil mi? Şimdi güneş, ay, normal bizim sistemi düşün. Resmet kafanda. Güneş ne kadar iyi verirse versin aya ışığı, ayın bir tarafı daima karanlık kalacaktır. Arka tarafı daima karanlık ayın. Güneşi %100 her yere almıyor ay hiçbir zaman. Güneş ne kadar şiddetli verirse versin, ayın bir tarafı daima soğuk ve karanlık kalacaktır. Ama bu ne demek? Güneş yine de her zaman vermeye devam edecek. Güneşin de görevi bu. Yani erkeğin görevi kaosa düzen getirmektir. O yüzden mesela anlayışlı eş. Erkeğin ne diyoruz? Kararlı, tutarlı ve duyarlısı makbuldür. Bak bunu iyi düşün. Kararlı, tutarlı ve duyarlı. Erkekte isteyeceğimiz aslında en basic 3 özellik. Şimdi sonuç olarak şu 4 mevsimi açmadan önce son bir bilgi veriyorum. Sonra da bu 4 mevsimi açıyoruz kızlar, merak etmeyin. Bizim kadim kadınlar, mesela ben size başka bir dişil enerji videom da vardı. Şuraya bırakıyorum. Biz çadırlarda toplanırdık. Bizim eski kadınlarımız işini biliyordu valla. Çadırlarda toplanırdı, böyle ay ritüelleri yaparlardı vesaire. Eskiden kadınlar doğayla ve kendi doğalarıyla o kadar uyumlu yaşadıkları için aslında şu anda günümüzde yaşadıkları sorunların hiçbirini yaşamazdı. Çünkü sen mesela dişil enerji olarak kendi yerini iyi bilirsen, ister istemez eril enerji de otomatik olarak yerini bilir. Bak bu aile dizimi felsefesidir. Sistem, biz hepimiz sistem oluşturuyoruz. Bir kişi bile yerini bilse o sistemi etkiliyor ve diğer kişi de otomatik olarak yerini biliyor. İşte aile diziminde bu anne baba, işte kardeş vesaire ama önemli değil. Her iletişim bir sistem. En az iki kişiden oluşan her şey bir sistem. Yani eşinle de sen bir sistem oluşturuyorsun ve orada senin durduğun yer de aslında eşinin yerini belirliyor. O yüzden derim ben mesela hani farkındalık açısından bir kişinin farkındalığının gün be gün yükselmesi de yeterli aslında karşı tarafı etkilemek için. Manipülasyon sanatı efendim. <laughs> Ama güzele kullanmak lazım, iyiye kullanmak lazım. <laughs> Sonuç olarak bu kadim kadınlarımız bizim adet dönemlerinde bir araya gelir.
Kırmızı çadırlarda, aynen ay çadırlarında toplanır, dinlenirler, hikayelerini ve rüyalarını paylaşırlar, içsel bilgeliklerini ve farkındalıklarını paylaşırlar, alışveriş yaparlardı. O yüzden de regl onlar için utanılacak bir şey değil, aksine kutsal bir zamandı ve bunu bir detoks olarak görürlerdi ve bunu bir paylaşım olarak, işte ne dedik? Bireysel olarak o yolculuğunu aslında deneyimlemek için kolektif olarak birbirimizden destek almak. Müthiş bir enerji alışverişi ya. Gel gelelim balım, o çok merak ettiğin şimdi 4 mevsimimize. Arkadaşlar biz adet olduğumuz dönemden itibaren zaten oradan başlıyoruz. 1. Regl dönemi. Burada mesela diyoruz ki dinlen ki yükselebilesin. Kendini yorma. Bil. Mesela ben bununla ilgili bekle. Şimdi biraz kutu açılımı yapıyoruz. Aynı yüzükten 4 tane aldım. Hepsi benim 4 mevsimimi temsil ediyor. Bu benim adet dönemim. Regl dönemimiz bizim kış dönemimiz. Hormon seviyelerinin en düşük noktada reglideyken yorgun, duygusal, içe dönük hissedebilirsin. Dinlen, sessiz ve sakinliği kucakla, günlük tut, meditasyon yap, sıcak ve besleyici yiyecekler tüket. Mesela çorba, bitki çayları, haşlanmış sebzeler gibi. Ayaklarını ve rahmini sıcak tut. Kendine bu güzel öz şefkati göster, değil mi? Birazcık böyle kendimizi sevmek işte böyle şeylerle başlıyor aslında. Ve bu dönem senin sezgilerinin en güçlü olduğu zamandır. Kendini dinle. Mesela işte diyoruz ya hani böyle işte biriyle olan iletişimde sistem diyoruz. Bunların hepsi bir sistem ve sen her sistemde kendini keşfediyorsun ya. Sen mesela hiçbir zaman aynı değilsin. Sen her gün değişiyorsun, her an değişiyorsun çünkü her enerji alışverişinde kendini keşfediyorsun. Sana neyin hizmet edip etmediğini anlıyorsun. Arkadaşlar o yüzden hiçbir zaman oldum dememeli. Bak bu her şey o kadar derin ki gerçekten. Mesela diyeceksin ki beyaz takılı ya. Mesela diyelim ki işte senin partnerin var, tamam mı? Partnerin sana kötü davrandı ve sen o anda reglisin. Ama sen prensesliği hak ediyorsun bir tanem. Değil mi? Sen mesela istersin ki sen reglisin diye sevgilin senin kapına çikolata bıraksın mesela. Değil mi? Böyle şeyler, muameleler tabii ki de isteriz. Prenses muamelesi kim istemez? Ama öncelikle sen bunu kendine layık görmelisin ki karşı taraf sana bunu verebilsin ve bunu verebilecek insanları hayatına çek. Sen eğer kendini bilinçaltında bunu layık görmezsen döngülerde devam edersin. Peki bu döngüleri kırmak neyle başlıyor? Farkındalıklarla. Kendine nasıl hatırlatacaksın bu farkındalıkları? Böyle böyle minik oyunlarla. Eğlenceli hale getir. Duygular ekleyerek aslında bunları anlatmak istiyorum. Kadim kültürlerde adet zamanı ölüm ve yeniden doğuşu aslında simgelerdi. O yüzden de arınmanın, yani ya kan, kırmızısı böyle bordo ya da arınmanın rengi seçilirdi. Yani ya siyah ya beyaz ya da bordo gibisinden. Ve buradaki duygu korunma, arınma ve sezgidir. Daha çok korunma ve arınma, hani sezgi, bana bunlar açıkçası beyazı temsil ettiği için ben Beyaz aldım. 2 dedik. İlkbahar. Bu da foliküler faz. Bizim regl döneminden sonraki faz. 7 ve 13 arası günleri temsil ediyor. Burada tohum ekme zamanı. Yani östrojen yükseliyor, enerji geri geliyor. Artık daha yeniliklere açık, yaratıcı ve motive hissedebilirsin. Yeni projelere başlayabilirsin. Hani bu dönem uygun bir dönem olabilir. Plan yapmaya başlayabilirsin böyle artık yavaş yavaş. Çünkü o yorgunluğu atıyorsun üstünden, enerji yükseliyor, hormonların dengeleniyor. Yeni egzersizler deneyebilirsin. Ve bu dönem harekete geçmek için ideal bir dönemdir. Burada baharın, yeniliğin, yeniden doğuşun rengi aslında seçiliyor. İster yeşil, ister böyle mavi renklerini tercih edebilirsin. Maviyle temsil ediyorum. Tazelik, umut ve büyüme enerjisi aslında bahsettiğimiz. Zihinsel açıklığın arttığı zaman. Bence güzel bir renk o yüzden. Arkadaşlar, hayat bu işaretleri alabilmekle başlıyor. Biz kadınlar olarak bu dünyaya yön veriyoruz. Gerçekten bak. Lider erkek. Tabii ki balım, lider erkek, <laughs> sen sakin ol. <laughs> Ama olay ne biliyor musun? Dişil enerjinin anahtarı ne biliyor musun? Hikayenin yazarı olduğunu bilmene rağmen liderliği karşı tarafa bile bırakabilmek. En ufak örneği gerçek hayatla özdeşleştiriyorum. Mesela senin parmağında bu takılı, tamam mı? Zaten bu arada farkındaysanız yeni başladım ben de. Ben mesela bu yüzük takılıyken, çünkü her dönemde bunu takıyorum ya. Takacağım yani. Diyelim ki birisi bana bir şey dedi, tamam mı? Feyza dedi, aa işte buluşalım mı? Şöyle bir şey yapalım mı, ne bileyim. Herhangi bir şeyin, her ne olursa olsun. Şimdi her zaman bizim bir ikilemimiz oluyor değil mi? Ya işte gitsem mi, yapsam mı? İşte beyin mesela konfor alanı bizi evde tutmaya çalışıyor işte. Ve sen tam böyle of aman ya işte ben ertelesem mi, ne yapsam, işte yapmasam mı? İşte buluşup ne yapacağım falan filan, eve gitsem daha iyi olur diyorsun diyelim ki. Sonra ne olacak? Yüzüğe bakacaksın. Diyeceksin ki aa ben şu an folikülerdeyim. Ben aslında şu an tam olarak yeni planlar yapma zamanı. Hani yeniliklere alan açma zamanı. Ve diyeceksin ki ya Rabbim bize insanlar aracılığıyla dokunuyor. Hatırla bunu. Hatırla. Tanrı bize insanlar aracılığıyla dokunuyor. Karşına gelen fırsatları düşün. Hepsi bir insan aracılığıyla gelmedi mi? Evet. Sen sadece Rabbinin sana dokunmasına alan açmak zorundasın. Yani buna izin vermek zorundasın. Buna layık olduğuna nasıl izin vereceksin? Böyle böyle adımlarla cesaret ederek. İşte diyoruz ya, deneyim ve cesaret tablosu. O yüzden ne yapacaksın? Hatırlayacaksın. Diyeceksin ki aa benim iki tane iç sesim var. Ne dedik? Her şey dualiteden ibaret. Benim iki tane iç sesim var. Birisi bu iç sabotör, birisi de aslında hani o gözlemci göz. Ne diyoruz? Eckhart Tolle ne demiş? İçimdeki sesin ben olmadığını fark etmek ne büyük özgürlük. Peki ben kimim? Ben bunu fark edenim. Yani seni o sabote eden bir iç ses var ama aslında o seni sürekli konfor alanında tutmaya çalışan amigdalan.
Ama asıl sen kimsin? Senin o benliğin, yüksek benliğin, o gözlemci göz. O şey diyen, hayır ya ben bunu yapacağım diyen ses sensin aslında. Ve bunu sana hatırlatacak olan minik beyin oyunları bunlar. Balım. Ve buradaki duygumuz da canlanma, motivasyon ve açıklık. 3. Yaz, ovulasyon en sevdiğimiz 14. ve 17. günler arasında. Bu parla ve paylaş dönemin. Bunu da ben ateşi temsil ederek kırmızıyı tercih ettim. Neden? Çünkü ovülasyonda bizim östrojenimiz zirvede. Kendini sosyal, canlı ve ışıltılı hissedersin. Hatta işte cildimiz parlar. Hatta bazen şey bile derler. Cildin şekil değiştiriyor. Ha, şekil değiştiriyor. <laughs> Yani yüz hatların değişir. Hani daha yumuşak ve çekici görünürsün derler. Sosyal ol, insanlarla buluş mesela bu dönemde. Projeler başlat, adımlarını at. Soğuk ve taze yiyecekler ye mesela, işte meyve, salata gibi. Ve bu dönem senin hem fiziksel hem de enerjik olarak doğurgan olduğun zamandır. İşte tam olarak da dişil enerjinin anahtarı olan bereket enerjisini sonuna kadar yaşadığın dönemdir. Ovülasyon. O yüzden ateş kırmızısı diye yaratım gücü, işte bereket açısından ben bu rengi tercih ettim. Biraz da hani turuncu falan da böyle enerjik vesaire ya. O yüzden. Duygu olaraksa parlama, dışa dönüklük ve özgüven. Ve son olarak da 4, luteal, bizim sonbaharımız. Bu da 18. ve 28. günler arasında artık hani o döngünün sonu ve yeni döngüye başlamak üzeresin. Regli olmak üzeresin. Bu senin içe dönme zamanın. Burada duygusal olarak dalgalanmalar yaşayabilirsin. Bütün ayı, bütün o geçtiğimiz döngüyü toparlayabilirsin kendi kafanda. Yine yazabilirsin. Duygular yüksek, değerlendirme ve bırakma zamanı burada. Evinde konfor yaratabilirsin. Ben mesela yine sıcak su torbası falan yapmak istedim. Hani öyle bir konfor yaratmak istedim kendi kendime. Belki de kendimi regliye hazırladığım için böyle bir öyle sıcak hissetmek istedim, anladın mı? Ve diyor ki magnezyum içeren sıcak ve toparlayıcı yiyecekler ye. Yani tatlı patates, mercimek, bitter çikolata gibi. Bu dönem içsel temizliktir. Hem bedensel hem de duygusal olarak. Kahverengi, hardal sarısı, gül kurusu ya da lacivert. Ben lacivert bulduğum için lacivert aldım. Yani daha böyle koyu renkler. Ama kahverengi vesaire olmasının sebebi hani böyle toprak renkleri, topraklanmadan dolayı. Çünkü topraklanma, yavaşlama ve içe dönme zamanı lutealde. Duygu olaraksa içe dönüş, kabullenme ve hazırlık süreci. Dediğim gibi balım, hayat bizimle başlıyor ve özellikle kadın olarak gerçekten birbirimize düşman olmamalıyız. Ben bugün bildiğim şeyleri gerçekten herkesin bilmesini ya da yarın öğreneceğim şeyleri hepinizin bilmesini istediğim için gerçekten bunları paylaşıyorum. Çünkü bazı insanlar bazı şeyleri bilmesine rağmen bazen paylaşmıyorlar, biliyor musun?
Bile isteye. Ve sen bilmiyorsun bir şeyleri bazen. Hatalar yapabiliyorsun. Ve insanlar göz göre göre bunu izliyorlar. Tek bir cümlesine bakar halbuki, biliyor musun? Ben bir şeyleri anlamayacak kapasitede bir insan değilim. Senin tek bir kelimene bakar. Bak size itiraf ediyorum, çok yaşam koçluğu eğitimleri aldım. İşte ne bileyim çok fazla ne bileyim aile dizimi olsun. Sonuçta bunların hepsi birer terapi değil mi? Hani bu tarz şeylere çok katıldım ama mesela birebir terapi anlamında bir psikologla görüşmem hayatımda sadece bir defa oldu. Böyle kendimi düşük hissettiğim bir dönemdeydim. O zaman Türkiye'deydim işte. Böyle hayat benim üstüme geliyor gibi hissediyorum. Hayatımda ilk defa kurban enerjisindeydim mesela. Ben her zaman çok özgüvenli, çok yaratıcı. Beni yani ilkokuldan, liseden falan arkadaşlarıma sor. Hep şey derler yani Feyza kendi başına inanılmaz eğlenmesini bilen, çok parlak bir enerji derler yani. Herkes benim için hep aynı şeyi söyler. Ben kendimi bildim bileli böyleyim. Ama o dönemde işte ne bileyim işimden ayrılmıştım. Böyle garip bir arkadaş çevresinin içerisindeyim. Dediğim gibi insanlar bazı şeyleri bilmesine rağmen paylaşmıyorlar seninle. Kardeşim yüzüme söylesene ya sen bir şeyleri benim. Hani sen yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Hani ne diyeceğim ben sana yani? Sen bana ayna oldun diye ben sana kızacak mıyım? Neyse dedim bir tane kısa bir ben bir terapi alayım. Anlattım, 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 anlattım ben psikoloğa. Dedi ki neden izin veriyorsun? Bitti benim için orada mesela. Dedim ki çok doğru. Çok haklısın. Her şey seninle başlıyor. Bak bu kadardı. Yani söyleyeceği tek şey buydu yani. Neden izin veriyorsun? Anlattım işte o bana şöyle yaptı, o bana böyle, onun arkadaşı bana böyle yaptı, o beni engelledi, ondan sonra o beni engelledi, ondan sonra yetmedi, o beni engelledi. İşte şöyle yaptı, böyle yaptı, gitti yorum attı falan filan, saçma sapan bir kaosun içerisindeyim. Alakasız ve sürekli beni kötü hissettirmek adına yapılan bir şeyler var ama ben de kendimi kötü hissediyorum. Hani sazan gibi de atlıyorum yani. <laughs> Hani anladın mı? Anlattım anlattım, şikayet enerjisi falan filan, sürekli suçlayıcılık. Dedi ki neden izin veriyorsun? Bitti. Evet, ben izin verdiğim için oldu çünkü bunların hepsi işte sınırlar. Sınırların önemi. Sınırlarını böyle böyle ufak ufak şeylerle bile başlatıyorsun biliyor musun? Çünkü farkındalık işte hepsi birbirine bağlı balım. Güzel bir bölüm oldu. Ben bunu çok sevdim. Umarım sen de sevmişsindir. Yeni geldiysen hoş geldin. Abone olmayı unutma. Arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Öpüyorum. İyi ki geldin. İyi ki varsın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bye bye.